Mersin'deki tarihi kalıntılar canlanıyor, hem de artırılmış gerçeklikle. Gelin bu proje geçmişi geleceğe nasıl taşıyor bakalım. Bu kalıntılara bakınca o eski görkemi hayal etmek pek kolay değil, değil mi? İşte AR-Mersin projesi tam da bu sorunun cevabını veriyor. Geçmişe bakışımızı tamamen değiştirecek. Karşınızda AR-Mersin. Telefonunuzu geçmişe açılan bir pencere yapıyor ve tarihi canlandırıyor.
Yani kalıntılara telefonunuzla bakıyorsunuz ve o antik yapının 3D modeli anında gözünüzün önüne geliyor.
Düşünsenize, yıkık bir tapınakta yürürken ekranınızda o yapının en görkemli halini görüyorsunuz.
Peki bu büyük fikir nasıl test edildi? Ekip bir MVP yani minimum uygulanabilir ürünle işe başladı.
Yani MVP, projenin çalışıp çalışmadığını kanıtlayan en basit, en temel versiyonu, en hızlı yol.
İşte prototipin kendisi. Soli Pompeiopolis'in 3D modeli, gerçek görüntüyle mükemmel bir uyum içinde canlanıyor.
Peki bu sihir nasıl oluyor? Üç basit adımı var. Modelleme, eşleştirme ve AR katmanını oluşturma. Tabii bu prototip sadece ilk adım. Asıl vizyon çok daha büyük. Mersin'i dijital bir müzeye çevirmek.
Proje, premium içerik ve akıllı şehir çözümleri gibi modellerle kendi kendine finanse edebilecek şekilde tasarlanmış.
Tabii projenin yayılması için kilit ortaklıklar da çok önemli. Mesela Kültür ve Turizm Bakanlığı gibi.
Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü sadece güzel görünmüyor. Ben neye bakıyorum sorununu çözüyor. O taş yığınlarını alıp yaşayan, nefes alan bir açık hava müzesine dönüştürüyor resmen.
Belki de tarihi korumanın en iyi yolu onu geleceğe taşımaktır. AR-Mersin bunun mümkün olduğunu gösteriyor.